Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz Nisan iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün daha olgun yaklaşımlar ortaya koyacak ve yakınınızdaki insanları fazlasıyla şaşırtacaksınız. İlginizi çekebilecek gelişmeler de gündeme gelebilir. Harekete geçme noktasında biraz daha sabırlı olmalı ve kontrolü elden bırakmamalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Aile ilişkilerini gözden geçirmek isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle çevrenden alacağın duyumlar nedeniyle doğacak bu istek, hayatında köklü değişimlere sebep olabilir. Fakat sana tavsiyem, ilişkilerini kesip atmaman olacaktır. Bunun yerine çevrendeki insanlarla kuracağın sağlıklı ve sakin bir iletişim hayatını yapılandırmanda sana oldukça yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade etmek isterken, daha kontrollü davranabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız sorunlar yeniden gündeme gelecek. İdealleriniz doğrultusunda hareket etmeye çalışmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Beklemede kalmanız gerekse de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her türlü gelişmeye hazırlıklı olmalısınız. Etkin adımlar atmak istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren gerginlikler söz konusu olabilir. Tepkisel yaklaşımlarınızı bir kenara bırakmalı ve daha anlaşılabilir olmanın yollarını aramalısınız. Doğru yaklaşımlar sayesinde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Gerginliklerin üstesinden gelebildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Sabırlı olmanız gereken bir gündesiniz. Sonunda elde edeceğin boş vakit sayesinde kendi sesine kulak verebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu sayede uzun süredir aklını kurcalayan meseleler üzerine eğilebilir, hedeflerini tekrar gözden geçirebilirsin. Fakat sana tavsiyem, hayatına dair büyük değişimler planlamaman olacaktır. Hedeflerin bunu gerektirse de, büyük değişimlerin seni içsel olarak kötü hissettirebileceğini hatırlatmak isterim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygusal olarak karmaşık etkiler alıyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışacaksınız.
İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulması için harekete geçme şansınız var. Dengeli olabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için daha etkin adımlar atmanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, alacak olduğunuz sevinçli bir haber sayesinde tüm gözler sizin üzerinize dönebilir. Yurt dışı kaynaklı bu gelişme, uzun süredir aklınızda olan ancak bir türlü gerçekleştiremediğiniz planlarınızı da gerçekleştirmenizi sağlayabilir. Daha planlı ve programlı hareket etmeli, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün. Fazlasıyla kararsız hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle özel yaşamına dair karşılaştığın olaylar, doğru kararları vermeni etkiliyor olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, çevrende benzer süreçler geçirmiş insanlarla sohbet edip, onların bu süreçten nasıl çıktıklarını dinlemen olacaktır. Bu sayede zihninde farklı çözüm yolları üretebilir ve içerisinde bulunduğun karamsar ve kararsız durumdan sıyrılabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etme konusunda daha kontrollü olmalısınız. İlişkiniz olsun ya da olmasın, doğru adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki geleceğinizi yakından ilgilendiren bir karar almaya yatkınsınız. Bu konuda biraz daha bilinçli olmalı ve elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Etkin adımlar atma şansınız var ancak bunun da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Bugün, maddi anlamda istenmeyen harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz var. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içgüdüsel istekleriniz yoğunluk göstermeye başlayacak. Nedenler üzerinde etkinlik göstermek isteyeceksiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Canınızı sıkabilecek bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceğinizi az çok siz de biliyorsunuz. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Ailen ve sevdiğin arkadaşlarınla birlikte geçireceğin keyifli bir gün seni bekliyor. Yüksek tempoda ilerleyen son zamanların üstüne böyle rahatlatıcı bir gün, üstündeki yorgunluğu atmanda sana büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Öte yandan haftanın son gününü bu şekilde geçirmen, yeni haftaya da yüksek bir motivasyonla başlamanda oldukça etkili olabilir. Sana tavsiyem gün içerisinde moralini düşürebilecek insanlardan uzak durman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni adımlar atmaya heveslisiniz. Birlikte olduğunuz kişi, yaklaşımınız karşısında mutluluk duymaya başlayacak. Olumsuzlukları geride bırakabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğinizi unutmamalısınız.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle sürekli olarak iletişim haline gireceksiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bu dönemden dilediğiniz gibi yararlanma şansınız da var. Odaklanmakta sorun yaşamayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Karmaşıklık yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ortak kararlar alma ve bu doğrultuda devam etme arzunuz bir hayli yüksek. Kendinizi en doğru şekilde ifade edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başarabilecek ve ona göre adımlar atacaksınız. Yoğun süreç içerisindesiniz ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Çevrende hiç beklemediğin insanların ihanetine uğrayabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sakinliğini koruman ve kararlarını bu şekilde alman olacaktır. Fakat şunu da unutmamalısın ki sakinliğini koruman bu insanlarla ilişkini sürdürmen anlamına da gelmiyor. En kısa zamanda seni yıpratan ve arkandan iş çeviren insanlarla olan ilişkilerini gözden geçirmeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sınırlarınız gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Ufak tefek terslikler meydana gelse de üstesinden gelme şansınız var. Tadınızı kaçırabilecek şeylerden uzak durmalı ve ilişkinize odaklanmaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yaklaşımlarınız konusunda elinizden geleni yapmaya çalışmalısınız. Gerginlikler söz konusu ve bu da hata yapabileceğiniz anlamına geliyor. Daha sabırlı ve bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, amaçlarınıza uygunluk gösterebildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları en kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sağlığınızla alakalı konularda daha kontrollü davranacaksınız. Amaçlarınız konusunda tedbirli olduğunuz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. İkili ilişkilerinin pek de istediğin gibi ilerlemeyeceği bir gün seni bekliyor. Eğer bir partnerin varsa çok küçük pürüzlerden dolayı büyük tartışmalar yaşanabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem karşı taraf her ne kadar sinirli davranıyor olsa da senin sinirlerine hakim olman olacaktır. Aksi takdirde birbirinizi fazlasıyla yıpratmanız mümkün. Eğer bir partnerin yoksa özellikle yakın arkadaşlarınla gireceğin tartışmalara dikkat etmeni öneririm. Çevrendeki insanlar sınırlarını ihlal ediyor olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Daha dengeli adımlar atabildiğiniz sürece huzursuzlukları da tamamen geride bırakacaksınız.
Huzurlu ve mutlu olmak istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almayı başaracaksınız. Mesleki olarak sınırları zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırları zorlamamanız gerekmekte. Bugün, gelir ve gider arasında mutlaka denge kurmalısınız. Kendi kendinizi finansal zorluğa sokma ihtimaliniz var. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz, daha etkin adımlar atmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, analiz yeteneğiniz sayesinde her şeyi daha net yorumlama şansına sahipsiniz. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmekten kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları attığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Kontrollü ve bilinçli olmaya çalışın. Hayatına dair değişim rüzgarlarının estiği bir gün seni bekliyor. Bu durum nedeniyle yaşadığın çevreden başlayarak birçok şeyi değiştirebilirsin. Bu durum enerjinin tazelenmesine ve kendini her şeye karşı daha da motive hissetmene neden olacak gibi duruyor. Fakat çevrende başarılarını ve motivasyonunu kıskanan insanlara karşı dikkat etmeni öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan daha fazla keyif aldığınızı hissedeceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları da tamamen ortadan kaldırma şansınız var. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız sürece mutluluğa ulaşacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sözel ifadelerden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Gözlem yeteneğinize de her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyacaksınız. Sınırları zorlamadığınız sürece içsel sorunları da geride bırakabileceksiniz. Bugün, parasal durumunuzu zorlamadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınıza vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışmalısınız. Gereksinimlerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aile ilişkilerini oldukça geliştireceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle son zamanlarda sorumluluklarından dolayı ailene fazla zaman ayıramadığının farkına varmış olabilirsin. Bu açığı kapatmak için aile üyeleriyle bir araya gelip keyifli vakit geçirebilirsin. Öte yandan aile içerisinde çıkabilecek anlaşmazlıklarda fikrine ihtiyaç duyulması da muhtemel. Bu gibi durumlarda herkes için en iyi kararı almaya çalışanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiye ilgi göstermekten kaçınmayacaksınız.
Duygularınızı güçlü şekilde ortaya koyma arzunuz ve isteğiniz var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Mutlaka lehinize çevirmeye çalışın. Bugün, elde edecek olduğunuz gelir sayesinde rahat nefes alacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını sağladığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Daha kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, günlük işlerinizi gerçekleştirme konusunda herhangi bir sorun ya da zorlukla karşılaşmayacaksınız. Normalden daha hızlı hareket edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bu dönemi doğru anlamda değerlendirme altına almalısınız. Olumsuzlukları geride bırakmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hobilerine yönelmek için uzun süredir duyduğun isteği sonunda gerçekleştirebileceğin bir güne giriş yapıyorsun. Bu süreçte çalmaktan keyif aldığın bir enstrümana yönelebilir, çizim yaparak kendine yeni yetenekler kazandırabilirsin. Bu durum aynı zamanda uzun vadede daha donanımlı bir inan olmana yarayacak gibi duruyor. Bu sayede de ilerleyen süreçlerde farklı alanlarda uzmanlaşıp kendine yeni gelir kapıları yaratabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha rahat adımlar atacaksınız. Odaklanma açısından sorunlar yaşanmayacak olması da sizin açınızdan oldukça önemli. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeyi başaracaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, kendinizi maddi anlamda daha güçlü hissedeceksiniz ve bu da istenmeyen sorunları ve sıkıntıları da yavaş yavaş çözüme kavuşturmayı başarabileceğiniz anlamına gelmekte. Her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gündeminizi oluşturacak yeni gelişmelerle karşılaşacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Odaklanma açısından sorun yaşamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini aklınızda bulundurmalısınız. Dış etkilere oldukça açık olacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle ikili ilişkilerinde karşı tarafın söylediği şeyler nedeniyle fazlasıyla etkilenebilirsin. Fakat bu duruma bir dur demen gerektiğini hatırlatmak isterim. Aksi takdirde çevren tarafından manipüle edilebilir ve aslında istemediğin kararlar alabilirsin. Sana tavsiyem, çevrende güvendiğin insanlarla bu durumu paylaşman ve onların fikirlerine önem vermen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni kararlar alabilirsiniz. Karmaşıklıktan uzak durmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak.
Sınırları çok fazla zorlamadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün etkin yaklaşımlar ortaya koyacak ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durduğunuzu herkese kanıtlamanız gerekiyor. Ulaştığınız başarının tesadüf olmadığını kanıtlamalısınız. Bugün, elde edecek olduğunuz finansal güçten doğru anlamda yarar sağlamayı başaracaksınız. Kontrollü olduğunuz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi gösterme arzunuz bir hayli yüksek. Normalde atmayacağınız adımları da atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olanaklar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Ayrıca her şeyin daha mükemmel olmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını da bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Kafanda yeni iş planlarının belireceği bir gün seni bekliyor. Özellikle girişimci ruhun sayesinde çevrendeki insanlarla ortaklık kurma isteği içerisine girebilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, güvendiğin insanlarla beraber hareket etmen olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçte herhangi bir sorunla karşılaşma ihtimalin oldukça azalacak. Öte yandan ailenden maddi destek almaktan da çekinmemen gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çok fazla zorluk ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurma arzunuz da bir hayli fazla. İstenmeyen sorunları bir kenara bırakmayı başaracak olmanız da önemli. Hata yapmayacağınız bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha etkin adımlar atmayı başaracaksınız. İletişimden kaynaklanabilecek tüm sorunları da geride bırakma şansınız var. Kontrollü harcamalar yaptığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Beklenmedik gelir elde edecek ve bundan da doğru anlamda yararlanacaksınız. Zorlukları geride bırakabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, tepkilerinizi doğru ayarladığınızdan emin olmalı ve adımları da ona göre atmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşmasını sağladığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bu süreçten en iyi şekilde yararlanmanın yollarını aramanız gerekiyor. Olabildiğince kontrollü olmanız gerekmekte. Geçmişten gelen ilişkilerinin kafanı fazlasıyla karıştıracağı bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, geçmişte sonlandırdığın ilişkilerine tekrar bir şans vermemen olacaktır. Aksi takdirde yaşadığın sorunların aynılarını tekrar yaşama ihtimalin oldukça artacak gibi duruyor. Öte yandan bu psikolojinin içinden sıyrılabilmek adına çevrendeki yeni insanlara şans vermek isteyebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız.
Huzursuzlukların ve mutsuzlukların yavaş yavaş geride kalma ihtimali var. Sorunları ve sıkıntıları geride bırakmakta zorlanmayacak olmanız da önemli. Ayrıca birlikteliği olmayanları da güzel gelişmeler beklemekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konular biraz olsun sizi zorlayabilir. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Bilinçli olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.